Kim o? Kimsin?
Misafir kabul ediyor musun?
Aslı ne oluyor? Hayırdır?
Kaldır şu silahı Allah aşkına.
Ne yapıyorsun Aslı?
Çok berbat bir gün geçirdim. Dertleşecek birini aradım. Aklıma sen geldin. Şunu açacak bir şeylerin vardır değil mi? Mutfak bu tarafta mı?
Ciddi bir durum yok. Vücutta önemli bir darp izi yok. Sadece sırtına sert bir cisimle vurulmuş.
Yani baygınlık ondan mı hocam?
Hayır, yüksek dozda sakinleştirici verilmiş. Vücuttan atması biraz sürebilir. Serumla takviye yapıyoruz.
Ama böyle bir hasar falan kalmayacak değil mi?
Hayır, kesinlikle. Sadece bilinci kapalı olduğu için olanı biteni hatırlamakta zorlanabilir. Yorgunluk, bitkinlik hissi ağır basabilir bir süre.
Yani zorlamayacak kendini değil mi?
Hı hı.
İyice dinlenecek o zaman.
Kesinlikle müdürüm. Siz de çok üzerine gitmezseniz iyi olur.
Hiç merak etmeyin hocam.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Geçmiş olsun. Ben yine uğrayacağım.
Sağ olun hocam.
Sağ olun, sağ olun.
Hı hı.
Rahatla hadi. Duydun işte, iyi olacakmış.
Ya iyi olacak da buraya nasıl geldi baba bu kızın başına ne geldi?
Kalkınca hatırlar belki. Biraz zaman verelim. Toparlasın kafasını.
Bu uğurları araştırıyoruz. Mekanı, arabayı, bize mesaj atan telefonu. Mutlaka çıkacak bir şeyler usta.
Şu aldığımız adamların sorgusuna ben de geleyim mi usta? Sıcağı sıcağına bir konuşturalım.
Hayır. Sen buradan ayrılmıyorsun. Selin'in başındasın, tamam mı? Gerisini de bize bırakıyorsun. İtiraz da istemiyorum ona göre.
Üf, baba.
Dinle ya. Bir kere de laf dinle ya.
Kız uyanınca seni görsün yanında usta, değil mi? Ya herifleri de düşünme. Bak biz de polisiz. Vallahi. Yani iki müdür bir, bir başkomiser. Fena değilizdir yani.
Üf.
Hallederiz yani.
Tamam tamam usta. Üf.
Hadi biz çıktık. Bir şey lazım olursa ararsın, tamam mı?
Tamam.
İyi bak kıza. Uyanır uyanmaz da sık boğaz etmek yok ha. Duydun doktoru, bak ne dedi.
Tamam baba, tamam baba merak etme tamam.
Hadi.
Hadi aslanım.
Hadi eyvallah kardeşim.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Canımı okudum biliyor musun? Nereye kayboluyorsun ya? Nereye be? Oh.
Ben almayayım.
Beni yalnız bırakma. Bari bu sefer bırakma.
Tamam, buradayım. Berbat bir gün dedin. Ne oldu?
Hatırlıyor musun hiç bizi? Eski günleri. Öğrencilik, gençlik zamanlarımız.
Yani. Bazen hatırlıyorum.
Bazen. Tabii. Başka başka insanlarız artık, değil mi?
Öyle.
Özledin mi beni hiç? O zamanlar yani. Dur, tamam, cevap verme. Ben söyleyeyim. Ben çok özledim. Hatta unuttum sanıyordum. Ama seni görünce ne var ne yok hatırladım. Bir baktım. Hepsi yerli yerinde, biliyor musun? Ben sana çok aşıktım Nedim. Aslında
Yapmazdı. Ne olursun. Hiç zamanı değil, yeri değil. Bir baksana bana. Ben, ben aynı adam olabilir miyim? Seninle oturup eskiyi konuşabilir miyim? Üç gün önce ailemi toprağa verdim ben. Olacak şey mi? Kapat. Tamam. Üzme kendini de daha fazla.
üzmeyeyim. Tamam. Seni de üzmeyeyim. Ama insanın aklı çok garip, biliyor musun? Köşeye sıkıştı mı, kaçmak, kurtulmak istedi mi nereye gidiyor? En son nerede mutluysa oraya. Ben en son senleyken öyle bir çamurdayım ki ben Nedim. Sen benim son temiz hatıramsın. O yüzden silemiyorum. Kusuruma bakma.
Hmm.
Mesut. Neredeyim ben ya?
Selin.
Hı.
Hastanedeyiz canım.
Hı.
İyisin ama iyisin. Bayağıdır uyuyorsun. Şş, bana bak, yanındayım ben.
Hı. Bizim hastanede ne işimiz var ya? Ne oldu? Aa.
Dur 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 dur. E, tamam şş, zorlama sen, zorlama kendini.
Ah.
Şş, e, vurup bayıltmışlar. Sonra ilaç falan. Tabii o zaman e, sen yorma kendini, yorma tamam. Şş, kapa gözünü, kapa kapa. Kapatayım mı, ışıkları rahatsız ediyor mu? Ha?
Yok, yok, yok.
Ha? Ha?
Peki şey, sen nasıl buldun beni ya? Onlar kim bayıltmış? Kim onlar?
Ha? E, konuşacağız hepsini sonra. Şimdi sen sakin ol, tamam mı? Şş, bana, bak ben de sakinim. Böyle bir şey oldu. Böyle bir delirdim, sonra geçti tabii. <laughs> Seni buldum geçti. <laughs> Şş, bana bak, iyiyiz yani ha. Tamam mı? Uyu uyu. Ben <laughs> buradayım ben de. <laughs> He, tamam he, korkma.
Tamam.
Ha. Uf.
Mesut.
Ha?
Sen <clears throat> konuşmaya devam etsene. Ya konuş işte, ben de öyle uyuyayım, sesini duyayım. Öyle uyumak istiyorum.
Ee, e, tamam canım tam. Ee, ne ne <laughs> ne, ne mi söyleyeyim, <laughs> ne yapayım?
Hı.
<laughs> Ee, e, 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 iyi.
Hı. Hadi susma, konuş.
Ee, şimdi ne, ne anlatayım ya? Şimdi sen e, işte sabahleyin devreye dedin gittin, çıktın evden.
Hı.
Yani sonra kalsaydın, hani sonra böyle bir saat sonra falan böyle bir beraber çıksaydık şöyle <laughs> baş başa tabii güzel olurdu. <laughs> Ya, <laughs> yani bundan daha güzel olur tabii. Ee, tabii dinlemedin beni. Dinler misin hiç? Kaç saat oldu? Akşam falan oldu. Ses yok. Haber yok. Ee, arıyorum yok tabii. Şimdi merkezde de kimsenin bir halt bildiği yok. Öyle kaybolunur mu kızım ya? Zaten benim e, aklımı iki tane tel tutuyor. O da mı şey olsun yani? Yok. Aslında gitsin tabii yani. Sen yoksan yani ne işe yarar değil mi?